Ve yaşamsal sorunları konuşacağız. E, yarım asrı devirmiş bir firmayla konuşacağız. Hem de elli dört yıldır pek çok kriz görmüş. E, buna rağmen ayakta kalmış e, Tura Turizm Perakende İcra Kurulu üyesi Ayşin Arca. E, geçmiş olsun diyelim Ayşin Hanım. Kolaylıklar diliyoruz sizin nezdinizde tüm sektöre. Bu süreci umuyoruz e, sağlıkla ayakta kalmayı başararak atlatırsınız. E, biraz özetledim ama hem sizden içinde bulunduğunuz şartlar ortada. E, turizm sektörü olarak da desteklenecek en başta gelecek sektörlerden birisiniz. E, açıklanan bir takım teşvikler de var. E, biraz bunları değerlendirin. Teşviklerin açıklanmasının üzerinden neredeyse bir ay geçti artık. Sektör olarak hangi desteklerden faydalanmaya başladınız? Başlamaya hazırlanıyorsunuz. Bize biraz tabloyu çizin. Merhabalar diyelim size.
Merhabalar. Öncelikle çok doğru söylediniz. elli dört yılda e, biz e, belki Covid'in aşısı bulunmadı ama Türk, ben, e, biz ve diğer meslektaşlarım, diğer turizmci meslektaşlarım krizlere aşılıyız biz. E, Türkiye turizmcileri olarak.
Evet.
Dolayısıyla krizlerden sonra dünya ne kadar şaşkınlık içinde olsa da e, bizler e, bu krizi de başarıyla atlatacağız.
Buyurun Ayşin Hanım.
En azından ayakta kalarak atlatacağız. Diğer sektörün diğer paydaşları adına da konuşuyorum. Ee, evet, devlet teşvikleri, e, devlet devletimiz bu konuda çok e, çabuk refleks gösterdi. E, ben aynı zamanda yurt dışında, Amerika'da, dünyanın en gelişmiş ülkesi olan Amerika'da da bir şirketimiz var. E, ikisi arasında bir mukayese yaptığım zaman gerçekten e, Türk vatandaşı olduğum için ben gurur duydum. Çünkü e, işe devam olsun, e, çalışanlara destek anlamında bize bir güvence verdi ve çok çabuk refleks gösterdi. Ve yavaş yavaş da olsa e, bunlar harekete geçmeye başladı.
Hı hı.
Şöyle diyorum, gene mukayese yaptığım zaman Amerika'daki şirketimizde de e, daha sonrasında böyle Amerika'da da bu teşvikler, destekler yayınlandı ama herhangi bir e, pratikte e, bunun e, gelişmişliği gözükmüyor.
Evet.
Or- orayla çok iyi mukayese edebiliyorum. Dolayısıyla pragmatik yaklaşmayacağım.
Hı hı.
E, burada da zaman içerisinde bu teşviklerin e, hepimize ulaşacağına ben inanıyorum. Ama bu bize e, belli bir süre için e, destek olacaktır ve de iyidir. Fakat bu sağlık krizi sonuçlandıktan sonra, yani uçaklar uçmaya başladıktan sonra, bu engel kalktıktan sonra da e, kişinin, bireyin kendine uyguladığı bir engel de başlayacak. Yani sadece uçuyor olmak, uçakların havalanıyor olması bizim hemen seyahate gideceğimiz anlamına gelmiyor.
Evet.
Bunu kendimizden pay biçelim. Kalabalık ortamlarda bulunmamaya gayret edecek. Ee, daha temkinli olacağız. Ee, belki seyahat trendleri değişecek. Ama gene bunun içerisinden Türkiye adına şöyle pozitif bir e, çıkarımda bulunayım.
Hı hı.
Biliyorsunuz sağlık altyapısının ne kadar güçlü olduğunu bugün dünya da görüyor. Ee, Türkiye'de de vaka sayısı her geçen gün artmasına rağmen E, Allah'a şükür e, gene de e, vefat eden vatandaşlarımıza e, Allah rahmet eylesin ama yatağın gidiyor.
Evet.
E, bunun önemli bir nedeni gerçekten zaten krizden önce de sağlık turizminde Türkiye ilk beşte yer alıyordu. E, sadece bu e, fiyat cazibesi değil, çok iyi olanaklara sahip olduğumuz için. E, kriz sonrasında da sağlık turizmini tanıtımına daha çok önem verileceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ama tabii bugün e, sektörün önemli sorunları var.
Evet.
Bunların başında da e, iadeler, e, tur satamamak, e, gelirin devam etmemesi e, ve tüketicilere, e, bizler tüketicilere e, erken rezervasyon döneminde e, satış yaptığımız zaman e, toplanan e, onlardan tahsil ettiklerimizin zaten tahsil ettiğimiz hemen tahsil olmuyor da e, geldiği zaman da onları avantajlı fiyatlar sunabilmek için hava yolu ve diğer tedarikçilere ön ödeme yaparak e, bu avantajlı fiyatlara sahip oluyoruz ve sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama bugün sistem durduğu için bunların iadesini alabilmiş değiliz.
Evet.
Onun için de müşterilerimize de
Siz nasıl yönetiyorsunuz tüketicinin, müşterinin taleplerini Ayşin Hanım? Ee, krize dönüşmeden nasıl yönetmeye çalışıyorsunuz?
e,
Ne gibi çözüm noktaları önerdiniz, öneriyorsunuz?
şöyle, ben, ben, e, bizim e, gene de güven endeksi ve gerçekten Türk insanının e, gösterdiği teveccüh müşterilerin, bu sadece Tura Turizm özelinde değil, ben diğer tüm meslektaşlarımın da aynı dirsekte, biz esnafız çünkü, müşteriyle dirsek temasımız hiçbir zaman bitmedi ve olayları izliyorlar, takip ediyorlar ama burada e, devletin dışında, yani kamunun bize verdiği desteklerin dışında e, başka bir çözüm e, alternatifi daha var. Ben son on beş gündür bunu birçok e, mecrada dile getiriyorum.
Buyurun.
Şimdi Ahu Hanım, bizim e, üç tane e, kar ortağımız var. Biz aracı kurumlarız, turizm acentaları. Bunlardan bir tanesi havayolu, bir tanesi otel ya da gemi, diğeri kredi kartları. Yani özel bankaların, e, sizin de benim de çok cazip olanaklar sunan kredi kartları.
Evet.
Şimdi burada e, bu, bu krizi maalesef üzülerek söylüyorum, e, özel bankaların kredi kartları daha başarılı e, bu sınavı verebilirlerdi. Nasıl derseniz, e, kredi kartları güzel zamanlarda, yani bu krizin olmadığı zamanlarda tüketicilere erteleme ve öteleme yapıyorlardı. Şimdi dönüp Mart ayına, krizin en e, kötü yaşandığı döneme baktığım zaman geçen sene Mart ayına göre kredi kartı harcamalarında yüzde yirmi yedi artış olmuş ki doğal, siz de ben de evde oturduğumuz için e, her şeyi kredi kartıyla yapıyoruz, online yapıyoruz.
Hı hı.
Yeni kredi kartı sahibi e, olan e, daki artış da yüzde yirmi beş.
Evet.
Yani e, bankalar e, geçen sene e, kredi kartı sahibi yaptıklarının yüzde yirmi beş daha fazlasına bu Mart ayında yapmış. Yani Bankalar da muhakkak tabii ki bu durumdan etkilenmiştir ama kredi kartı segmentinde ben henüz bir kriz göremiyorum. Bu tabii benim şahsi görüşüm. Şimdi burada e, kredi kartı e, geç, hatta TÜRSAB ve I A T A dediğimiz, I A T A yani bilet kesme yetkisi olan firmalar, e, bunlarla belli toplu anlaşmalar yapıp bizimle bir komisyon oranı belirliyorlar.
Hı hı.
Yani bizim e, kazançlarımıza ortak oluyorlar. Şimdi o gün kazanca ortak olan e, bu kıymetli bankaların bugün de e, tüketiciyi en azından bizim elimizde olmayan nedenlerden dolayı mağdur ettiğimiz tüketiciyi öteleyerek üç ay, çünkü şöyle düşünün, e, bir doktor ya da bir hemşire müşterimiz şu anda bir yanda hastanede e, Covid'le mücadele veriyor e, iyileştirmek için.
Evet.
Diğer tarafta Temmuz ayında gideceği bir turun e, yurt içinde ya da yurt dışında taksitlerini ödemek zorunda kalıyor ve biz acentalarında eli kolu bağlı.
Hı hı.
Burada çözüm nedir? E, bir çözüm vardır.
Evet.
Özel bankaların özel kartlarının devreye girmesi, devreye girmesi ve bunları ötelemesi.
Buyurun.
E, bu bir destektir. E, ancak üzülerek gördüğümüz başka bir şey var ki destek bir yana bazı özel bankalar e, TÜRSAB e, komisyonu yani TÜRSAB üyesi bütün turizm acentalarına kredi kartlarını e, kullandıkları postların limitlerini durdurdular. Bunlar e, bizi üzen e, yaklaşımlar.
Hı hı.
Bu yaklaşımları e, e, Maliye Bakanımız da ve Cumhurbaşkanımız da e, geçenlerde dile getirdi.
Anlıyorum.
E, umarım çabucak e, en kısa zamanda bu yaklaşımları pozitife doğru çevirmeyi düşünürler. Onun haricinde
Peki, özel bankalardan en azından bunu bekliyoruz diyorsunuz. Satılmış tur, turların taksitlerini ötelesinler en azından. Tüketicinin satın almış olduğu, kredi kartıyla satın almış olduğu taksitlerin e, vadesi gelen şeyleri ödesi, e, ötelesinler diyorsunuz taksitleri.
aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
Buyurun Ayşin Hanım, ekleyeceğiniz varsa alayım.
Ee, ötelesinler, evet. Ma-, e, güzel zamanlarda yaptıkları gibi şimdi yağmurlu günlerde de ötelemelerini bekliyoruz. Ee, bunun haricinde e, şirket olarak ve sektör olarak e, bu paket tur sözleşmesinin, e, biz paket tur sözleşmesinde yani sizinle, tüketiciyle yaptığımız sözleşmede Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız.
Evet.
Ama diğer tüm şeylerde Turizm Bakanlığı'na bağlıyız. Bu kriz vesilesiyle de artık e, bunun da e, Turizm Bakanlığı'na tarafından yeniden düzenlenmesi, tedarikçilerle yaptığımız anlaşmalar doğrultusunda tüketiciyle olan anlaşmalarımızın ve sözleşmelerimizin de buna göre değiştirilmesini talep ediyoruz.
Hı hı.
Bizim taleplerimiz ama umutluyuz. Şöyle umutluyuz. Biz firma olarak bütün misafirlerimizi, hemen hemen bütün misafirlerimizi arıyoruz.
Peki. Bu
Ee, ve e, Türk insanı e, Türk insanı daha kadercidir.
Hı hı.
E, krizin bitmesiyle birlikte önce iç turda, yani ülkemizde e, güney sahillerine yöneliş olacağını, e, akabinde gene güzel bir fırsat, dediğim gibi sağlık turizmi başta olmak üzere daha önce e, gelir e, geliri yüksek olan pazarların e, Türkiye'ye bugün e, daha farklı bakacağını, mesela Amerika pazarı eskiden bu kadar çok Türkiye'yi e, seçmezdi ama bundan sonra e, gerek kar odaklı çalışacakları için, çünkü onlar da çok büyük darbe aldılar, o pazarlarda daha fazla reklam yapabilirsek daha pastadan pay al- alabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. E, Tura Turizm Perakende İcra Kurulu e, üyesi Ayşin Arca, çok teşekkür ediyorum. Tekrardan kolaylıklar diliyorum sizin nezdinizde, tüm sektöre. E, sağ olun, var olun kıymetli katkınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, önemli de.